Merhaba arkadaşlar. Şimdi Dost'un pati uzatışını çekeceğiz. <laughs> Bu benim evcil hayvanım. 3 yaşında ama <laughs> çok büyük. <laughs> Bir de arkadaşlar Dost'un arkadaşı Kakao yani. O da insan canlısıdır yani. O da insanları çok sever. Ama Kakao'nun arkadaşı Kara <laughs> yani barınağa gitti arkadaşlar. Bilmiyorum ben de niye barınağa gitti. Ben de onu çok özlüyorum ama Dost ve Kakao'yla bir gün geçireceğiz artık. <laughs> Şimdi başlıyoruz videomuza. Gel Dost. Oğlum ben oraya oturma dedim. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel oğlum gelsene. Ya dur o zaman şöyle yapalım. Hop. Gel. Gel Dost. Gel gel. Bak ama. <laughs> Hemencik kaptırdı. <laughs> Gel gel. Gel gel. Dur dur dur. Kameraya çok yaklaştın. Heh, pati pati pati. Aferin. Diğeri diğeri değil. Diğeri diğeri. Diğeri diğeri. Diğeri tamam bunu uzattım. Diğeri. Oğlum kameraya çok yaklaştın. Gel gel. Gel dur dur dur. Böyle de olmaz ki. Gel hop. Gel. Gel. Gel arkanı dön arkanı. Heh, tamam. Dur dur. Gel. Otur otur otur. Otur tamam. Kameranın dibine yaklaştı. Yat. Yat. Yat yat. Dur ya böyle olmaz. Gel Dost. Gel dur. Tamam. Dön dön. Dön dön dön. Tamam dur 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 dur. Beni bekle. Şöyle biraz daha aşağı yapayım. Heh. Pati uzat. Pati pati. Heh, diğeri diğeri diğeri. Diğeri diğeri. <laughs> Tamam şimdi dur dur. Yat. Dur oğlum dur. Yat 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 yat. <laughs> Aferin. Ayağa kalk. Ayağa. Oğlum. <laughs> Elimi çizdi şaşkın ya. <laughs> Dön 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 dön. Dön. Bana poponu dönüyor şu anda dön. Dön dön dön. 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 Şaşkın dön. Dur. Bak bakalım. <laughs> Tamamdır. Şimdi böyle olmaz ki. Hadi gel. Ha?
Hadi gel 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 gel. Ya sırtın dönük olmaz ki. Oğlum bak, sırtın dönük olmaz. Bari şuralara bir yere dön. <laughs> Aha. Kamerayı çevireceğim. Ne oldu şimdi? He? Ne oldu şimdi? <laughs> Dön şaşkın, dön. Dön. Aha, patilerden birini döndürelim. Dönsene oğlum. Sabahtan beri seni bekliyorum. Dön şöyle. Ha. Pati. Pati uzat. Ha, diğeri. Dur. Yüzümüz de birazcık. Ha, tamam. Dur orada. Dur. Otur. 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 Ha. Yüzümüz de şöyle birazcık görünsün ya. Çok şaşkın şaşkın oldu. <laughs> Tamam. Pati. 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 Pati oğlum. <laughs> Pati. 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 Ay. Ve otur. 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 Senle bir kere bile düzgün bir video çekemedik. Pati. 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 Pati oğlum, üstüme atlama. Topunu almaya çalışma. Ay. Gel gel gel. Dur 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 dur. Dur oğlum, kameranın dibine yaklaş. Otur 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 otur. Kameranın dibine yaklaştım. Pati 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 pati. Pati uzat, pati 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 uzat. Pati uzat. Olmuyor ya böyle. Dur. <laughs> Böyle yapacağız. <laughs> Uykusu gelmiş bunda. Tamam mı? Yok ya, böyle ne olmaz. <laughs> Şöyle. Oğlum. Kamera burada. Burada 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 burada. Kamera burada. Gel. Tamam, gel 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 gel. Dur, gel gel dost. Ay ay. Tam kaçtı. <laughs> Gel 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 gel. Gel.